Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hüseyin, Oy-, Oyun Kolik kanalında. Ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber Proton Bus Simulator'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Sizlere arkadaşlar çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. İlk video, Proton Bus Simulator'ın ilk videosu üç yüz elli dört görüntülenme almış. İkinci videosu, ikinci çektiğimiz video ise iki nokta bir bin görüntülenme almış. Sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu desteğiniz sayesinde, bu destekleriniz sayesinde bu kanal bir yerlere gelecekse gelecek. Sizler sayesinde olacak bu. O yüzden desteklerinizi hiç esirgemeyin. Esirgemiyorsunuz da zaten görüyorum. Ben de sizlere layık biri olaraktan olmaya çalışıyorum. Hastaydım, üç gündür video atamıyordum. Sizlere, e, kötü videolar çekmek istemediğim için de kendimi biraz düzeltmek için uğraştım. Hala hastayım, hala kötüyüm ama sizleri de videosuz bırakmak istemedim. Uzatmadan videomuza geçelim. Bugünkü videomuzda köy yollarında gideceğiz. Daracık daracık yollarda gideceğiz. Bugün sizlerle beraber farklı farklı otobüsler deneyeceğimizi söylemiştim. Bugün de farklı bir otobüs. B M C ProCity. Şöyle göstereyim. Ankara'da çokça kullanılan özel halk otobüsleri. Benim de okula giderken o meşhur hikayelerde duyduğunuz okula giderken bu, e, otobüslerle gidip geliyordum ben. Şöyle ışıklarımızı açalım. Koltuğumuzu ayarlayalım. Ve Bismillah deyip yolumuza çıkalım. D N R geçmiyor niye? Allah Allah. Ya şimdi oldu. E, şeyleri açmamışız. Tövbe estağfurullah. Ya işte hastalık kafa bırakmıyor adamda. Şöyle yolcularımızı alalım. Gerçekten çok sıkıntılı yollara gideceğiz bugün. Köy yolları yine hikayelere, o meşhur <coughs> otobüs hikayelerine devam edeceğiz. Siz bu seriye ne kadar destek verirseniz o kadar çok videosunu atmaya çalışacağım. İsterseniz farklı farklı simülasyon oyunları da çekebiliriz.
Ee, otob-, otobüs çekiyoruz zaten de kamyondur, şeyler arası otobüstür. Hani çekeriz, istediğiniz varsa videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Zaten bu seriye diyecek bir şey yok. Siz elinizden geleni yapıyorsunuz. Like istememe gerek yok. Like atıyorsunuz zaten. <laughs> O yüzden hiçbir şey istemiyorum sizden. Siz zaten gerek, gereğini yapıyorsunuz videolara. Çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Aman aman dikkat. Yollar, virajlar çok keskin olduğu için burada biraz yavaş yavaş, yani yavaş gitmemizde fayda var. Biraz gaz verelim, yok çıkalım. Sizde ne var ne yok arkadaşlar? Sizde ne var ne yok? Yorumlara yazmayı unutmayın. Vallahi şu hastalıktan kurtulamadık bir ya. Vallahi billahi şu hastalıktan kurtulamadık. Kaç, kaç gündür, beş altı gündür gerçekten e, çok hastayım. Hala da sesimden bellidir. E, bu hastalık geldiği vakit gitmek gerçekten bilmiyor. Siz de dikkat edin okula giderken falan. Ellerinizi bol bol yıkayın. Hasta olmak gerçekten çok ama çok çok kötü bir şey. Ee, bugün hatta video bile çekemeyecektim ama sizleri videosuz bırakmak istemedim. O yüzden videoları yapayım dedim, çekeyim dedim. Ee, o şekilde telefonun başına oturduk. Aman aman, şu kapıyı açalım da öyle gidelim. Şu ışığı açmadım mı ben ya? Açmamışız ışığı, bak gördün mü? Yavaşça indik. Burada, burada bir de körüklüyle gittiğimizi düşünsenize. Abo. Gidilmez, gidemeyiz ki. Bu arabayla zor gidiyoruz biz. Aman aman diyeyim. Birazdan hikayelere de başlayacağız. Şu durağa gelelim de. Durak neredeydi? Burada bir yerdeydi. Allah, çarpacağız. <coughs> Gerçekten bu serinin bu kadar izlenileceğini düşünmemiştim. Açık ve net söyleyeyim. Ee, izlendiğini de görünce dedim niye çekmeyeyim, çekeyim, devamını getireyim.
Bir tane serimiz bitti. Ee, hikayeli oyun serimiz bitti. Onda bilgisini bir önceki videoda vermiştim. Çektiğim videoda vermiştim. Finalini yaptık artık onun, çünkü hiçbir şekilde izlenme getirisi yok o videonun. O yüzden o videonun sonuna geldik. Finalini yaptık. Sizlerden de o videoda da söyledim ama yine bu videoda da söyleyeyim. İstediğiniz bir hikayeli oyun varsa videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Abi şunu çek, şunu çek derseniz e, ben çekerim. Elimden geldiğinin en iyisini de yapıp sizlere ulaştırmaya çalışırım. Allah, yalayıp gidiyoruz var ya. Vallahi yalayıp gidiyoruz. Burada o kadar çok e, sıklıkta durak yok. Şuradan yavaş inek de karşıdan araba gelmiyor. İyi. beş saniye önce geleydin kafa kafaya girdiydik senin. Hikayelere yavaştan başlayalım o zaman. Şöyle bir hikaye düşüneyim sizlere ben. <laughs> Siz de düşünürken videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Ee, yine şeye gidiyorum. Bak e, ne derler onun adına. Okula gidiyorum. Otobüse bindim. Ondan sonra durağımıza da geldik bu arada. Otobüse bindim. Gidiyoruz. Ee, şoförle biri şey yapmaya başladı. Kavga etmeye başladı. Pardon pardon. Hastaydım. Okuldan geliyordum. Eve geliyordum. Okuldan eve geliyordum. Otobüste de kaç kişi var diyeyim? üç dört kişi var. Tek erkek de benim. Otobüste. Bak tek erkek benim. Öbürlerinin hepsi bayan. Ee, neyse gidiyoruz. Tam ineceğim durağa yaklaşmışken iki üç durak var işte. Allah Allah Allah. Bak, hikaye anlatacağız diye bariyere girdik ya. Buradan nasıl çıkacağız biz? Buradan çıkabilirsek iyi. Allah'a kaldık billahi kaldık ya. Abo şeye çıkmışız oğlum biz, kaldırıma çıkmışız ya. Şuna bak ya.
Dur bir saniye, şuradan şöyle şey yapalım o zaman. Dur şuradan kurtaralım bir. Heh. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu anca böyle yaptık. Yoksa oradan tövbe çıkamayız. Çıkamazdık. Neyse. Hikayeyi anlatacağız diye uçurumdan uçuyorduk. Otobüse bindim, gidiyoruz. İşte iki, üç, dört, beş kişi var. Hepsi bayan, bir erkek benim. Bir de şoför var. Yaşlı dayının biri bindi. Ee, otobüsçüye şey dedi şoförün. Dedi niye geç geldin dedi bu kadar dedi. Şoför ilk başta bir şey demedi. Kart basmadan geçti arkaya. Kart basmadan. Dayı dedi kartın dedi niye basmıyorsun dedi. Şoför. Dedi sana mı soracağım dedi kart basıp basmayacağımı dedi. Dakikasında gelseydim basardım dedi. Bak olaya bak. Neyse ondan sonra dayı dedi bak dedi benim dedi sabrımı taşırma dedi. Zaten arabaya dedi bedava biniyorsunuz dedi. Gel dedi şu kartı bas dedi. Basmazsam ne yapacağım dedi. Orada küfür etti. Küfrü şimdi söyleyemiyor. Bilmem ne yaptım dedi. Basmazsam dedi ne yapacağım dedi. Allah Allah. Şoför iyice sinirlendi. Dedi senin de dedi bu arabanın da dedi bilmem ne yaparım dedi. Çekti el frenini. Adam üstüne yürümeye başladı şoför. Ondan sonra dur yapma demeye kalmadan indiler arabadan aşağı. Yumruk yumruğa. Adam yaşlı zaten bir şey de yapamıyor. Adam yere düştü, kafayı vurdu. Otobüste. Kaldırıma takılıp düştü. Ondan sonra neyse adam düştü. Ondan sonra kalkamadı, yerde kaldı. Ondan sonra otobüste de işte bayan var dediydim ya üç dört kişi. Onların içine biri de şeyciymiş, sağlıkçıymış. Ondan sonra bayıldı adam. Ondan sonra gitti sumu getirdik işte bakkaldan. Sumu aldık. Ondan sonra adamın eline yüzüne döktük, bak yine vurduk. Arkadaş. Neyse. <coughs> Adamın eline yüzüne su septik falan. beş on dakika sonra adam kendine gelmeye başladı. Şurada da durağımız var. Ondan sonra adam kendine gelmeye başladı. Adam uyandı. Dedi nerede o dedi. Biz de dedik kime diyor acaba?
O dedi bilmem ne yaptım dedi. Şoför nerede dedi, otobüs şoförü dedi. Polis çağırın dedi. Polis gelecek dedi. Adam bağırıyor böyle. Avazı çıktığı kadar bağırıyor. Şoför de orada arabanın başında. Ondan sonra buradayım la dedi, ne yapacaksın dedi. Çağır, polis çağır dedi. Elinden gelen ardına koyma dedi. Ondan sonra neyse araya maraya girdik işte, yine kavga edeceklerdi. Çevredekiler falan geldi. Ondan sonra neyse polis geldi. Polis çağırın dedi ya. Polis geldi, beş on dakika durduk. Polis geldi, çağırdı, geldi. Ondan sonra e, polis geldi. Dedi nasıl oldu olay dedi, anlatın dedi. Böyle böyle anlatmaya başladılar işte. Geldi kart basmadı, bana küfür etti falan dedi. Ondan sonra dedi ikinizi de dedi karakola alacağız dedi. Bak ikinizi de dedi karakola alacağız dedi. Ee, otobüs ne olacak dedi şoför. Otobüsü park et bir yere dedi. Yolcuları da başka otobüse bindir dedi. İkiniz dedi karakola geleceksiniz. İkiniz de birbirinizden şikayetçisiniz dedi. Doğru, şikayet olunca mecbur karakola gidilecek. E ondan sonra neyse. Allah'tan benim ineceğim yer de yakındı. Yani iki üç durak vardı. Otobüse baktım, arkadan gelen otobüse iki dakikası mı üç dakikası mı ne var? Dedim bekleyin yani yürümeyeyim iki üç iki üç durak. Nasıl olsa bedava bineceğiz. Kartı bastık. Neyse polis götürdü aldı gitti onları. Ondan sonra bize de arkadan başka otobüs geldi. Ona bindik, evimize gittik. Bu olay da böyle bitti. Yani bakın düşünün nereden nereye. Durağı kaçırdık. Neyse arka kapıyı açık da arka kapıdan gitsinler. Ya gelin işte ya. Allah Allah. Gel. İlla ayağınıza kadar otobüs şey yapacağız. Ha. Bak. Bizde de bugün salaklık var, bizde de var. Bu hikaye de böyle bitti işte. Yani otobüs gerçekten ne derler onun adına, hikayelerle dolu, maceralarla dolu bir okula gidiş geliş serüvenim oldu benim. Bir tane daha var hatta, isterseniz onu da anlatayım. Böyle yine e, okula gidiyorum. Ondan sonra sınav haftası. Matematik sınavı mı ne var? Yetişmem lazım. Ondan sonra neyse otobüs geldi. Otobüse bindik gidiyoruz. Ondan sonra tam yolu yarıladık. Yani o, okula daha var. O, yolu yarıladık. Arkadan biri şoföre bağırmaya başladı. Kadın.
Hızlı gitmeye başladı. Biraz hızlı gidiyordu. Ondan sonra dedi ne biçim araba kullanıyorsun dedi. Şöyle dedi böyle dedi. Abla dedi bak dedi sus dedi. Şoför. Dedi susmuyorum dedi. Burada dedi bebek var dedi. Bebek düş, düş, düştü mü dedi. Düşüyor, düşecek miydi dedi. Orayı tam hatırlamıyorum. Ondan sonra neyse elin kolun yok mu dedi. Şoför tutun dedi. Oraya dedi direkt koymuşuz dedi. Tutunsana demire dedi. Kadın demesin senden mi öğreneceğim nerede tutunup tutunmayacağımı diye. Kadının önünde de bebek arabası var. Osman abi kolay gelsin. Kadının elinde de bebek arabası var hani. Ondan sonra onu tutma, tutuyor. Şoförle ağız dalaşına girdiler. Ulan dedim İnşallah dedim başımıza bir iş gelmez. Dursana oğlum ya. Bak boş yolda. Boş yolda durur ya. Allah. Neyse. Şoförle ağız dalaşına girdiler. Şoför çekti arabayı kenara. Susuyor mu susmuyor mu dedi. Susmuyorum dedi kadın. Gel de sustur dedi. Öyle mi dedi? Öyle dedi. Neyse. Ondan sonra şoför şeyi arabayı kenara çekti, istop etti. Araba da dolu. Sabah saati, iş saati, okul saati. Dedi gidenin dedi bilmem ne yapayım dedi. Gitmiyorum dedi. Abi yapma etme. Okula geç kalacağız. İşe giden işe geç kalacak. Bana ne dedi. O kadın dedi arabadan inmediği sürece dedi. Atatürk gelse dedi ben gitmem dedi. Eyvah. Geldi hocaya anlat derdini şimdi. Ondan sonra neyse alttan girdik, üstten çıktık. Tabii ben sınava yarım saat güzelce bir geç kaldım. Yarım saat. <laughs> Ondan sonra neyse otobüsçü arabayı çalıştırdı. Otobüsü gidiyoruz. Okula geldim. Müdür Hüseyin Bey dedi. Hoş geldiniz dedi. Sınav vardı dedi. Biliyorum hocam dedim. Böyle böyle oldu dedim. Yalan atma dedi. Yani şimdi müdüre nasıl inandıracağım bunu? Geldi inandır. Müdüre geldi inandır bu durum şimdi. Nasıl inandıracaksın? İnandıramazsın. Şöyle dedik böyle dedik. Neyse artık telafi sınavına girdik. Sınavlar bittikten sonra telafi sınavı oluyor. Telafi sınavına girdik de artık oradan hallettik sınavı da. Sınavdan kaç aldığımı sormayın sakın ha. Matematik sınavı diyorum. Kaç aldığımı sormayın.
Bu da böyle bir hikaye. Bu videoya iki tane hikaye sığdırdık bak. Çünkü uzun bir servis bu. Uzun bir hat. İki tane hikaye sığdı buraya. Bende daha dünya hikaye var da. Başınızı şişirmemek için biraz e, az anlatıyorum. Yani bu olayları bir saate de yayabilirim ben. Bazı bazıları gibi de. Bende o huy yok. O yüzden sizi sıkmadan en şey şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu arada son durağımıza da geldik. Konuşa konuşa arabayı uçurumlardan yuvarlaya yuvarlaya geldik. Geldik mi geldik. Hatice'ye de neticeye baksın. Getirdik mi getirdik. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Proton Bus Simulator'ın. Bugün dağ yollarındaydık. B M C Pro City ile dağ yollarında çabaladık, uğraştık. Burada pek fazla trafik yok ama trafik olsa bundan daha iyiydi. En azından trafik duruyor, bir gidiyor, duruyor, gidiyor. Burada bir atağın uçurumdan aşağı gitmeni sağlıyor. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.